Hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi, yine neredeyiz? Big Bass Splash'tayız arkadaşlar. 15.000 TL kasayla mekana girişimizi yaptık. 75 TL'den her zamanki gibi girişimizi yapalım, dalışımızı yapalım abi. Bugün hızlıyla başlayalım şöyle. Turbodan bir uzak duralım abi. Hızlıyla şansımızı deneyelim. 5 dakikada kasamızı eritmeyelim. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun dostlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin şimdiden emeğine sağlık. Hadi bakalım Balıkçı Hasan. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. 3x'ler, 10x'ler havada uçuşsun diyelim abi. Şu altın balığı ne zaman yakalayacağız ya? Şu altın balık bir gün bize kısmet olacak mı? Uzun zamandır oynuyoruz, sadece fotoğrafını görüyoruz abi. Gir lan ilk elden. Gerçi ilk elden girdiği zaman da patates oluyoruz ha. Ben ne zaman böyle ilk elden kazanç alsam sıkıntı oluyor ama bakalım. Güzel bir kazanç alırsak eğer. Devam oğlum. Bir altındakini daha verir misin? Girdiğimize değsin. Ah be. Artı 2 verdi. 5 tanesi gitti kafadan. Yakala lan. Tüh. Olsun. Daha fazla balığı yakaladık. Güzel bir fotoğraf yakalarsak 2x'ten başlangıcı yapıyoruz. 12 spin var. Umarım puşluk yapmazsın abi. Bu 2x'ten ne zaman başlasak 2 fotoğrafta kalıyor. Umarım öyle olmaz. Abi bakar mısın ya? Hadi lan. Her zamanki gibi şaşırtmadı abi. Her zamanki gibi şaşırtmadı. Görüyor musun? Göğe 2x ile başladık. Lan düzgün bir şey patlat. Patlattığına değsin be. 2 tane büyük balık patlatman lazım. 2x'teyiz. Girdiğimize değsin. Hadi. Oo güzel. Güzel. Şimdi oldu işte bak. Şimdi oldu. Süper. 2 tane büyük balığımız var. Adamsın. 5850. Bir de yanında var. Ara ödemesi var. Bir de 6000 lira. Var markası. Pek sanmıyorum ama belli de olmaz. Belli de olmaz. Bir tane daha gelirse 10 numara olur. Gelir mi lan? 3x'e girer miyiz abi? Zor. Üçüncü fotoğrafı bulduğumuza şükredelim.
Üçüncü fotoğrafı bulduğumuza şükredelim abi. Bu 2x hep aynısını yapıyor. Hadi bakalım tane tane 105'te devam ediyoruz. Acısını çıkarttı hemen abi. Fıs. 135'ten devam. Hadi bir de ara ödeme patlatsan şöyle. Rahat rahat devam etsek abi. Aldığımızı geri bıraktık. Hadi koçum be. Son 2. Sonda da yok. 180. Ulan buradan girmemiz lazım be. Başa dönmeyelim. Ara ödeme geldi. 1800 güzel. Bir de dalabilirsek içeri. 18.000'lik balık bakar mısın? Bir 1800 daha geldi. Bastığımızı çıkarttık abi. 360. Oğlum içeri gir lan. Hiçbir şey yok. Ufak ufak ara ödeme aldık abi. Hiç yoktan iyi, en azından eksi yazmadı. Burayı alırsak efsane olur. 240 biraz fazla yükselttim ama umarım pişman olmayız. Bütün aldığımızı geri bırakırız abi. Hadi koçum. Hadi aslanım 240. Yakalaman lazım. Lan bir şansımız daha var. Biri tutsun be. Lan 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 kaçırdı. Daha da gelmez. İlla bir eksiye çekecek, süründürecek abi.
İlla bir eksiye çekecek. Bak başladığımız yere geri döndük işte. 6600 lira kafadan aldık. Hepsini geri bıraktık. Son iki. Bir güzellik yapmaz mısın? Çapraz durdu ama. Zor. Zaten şu yüksek betlerden girse şaşardım. Şimdi alalım 90 abi. Döndük başa, bir de eksiden başlıyoruz. Ya oyunun başında dedim ya, ben ne zaman böyle ilk elden kazançla başlasam sonunda sıkıntı yaşıyorum. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Toparla şurayı. Abi bak 3 şanstan biri tutması lazım ya. Bu 1. 2'de girdik abi, güzel. Hadi bakalım. Göster kendini. Doğru düzgün bir artıya geçelim şuradan be. Boşa sallama. Ulan yine 2x'ten başlıyoruz. Alttan ikisini vermesi lazım. Bir altındakini daha yakala lan. Artı 2 unut. Gene aynısı. Salla lan alttakine. Aynısı oldu abi yine. Bakalım ne yapacak. 12 spin yine artı 2 ile başlıyoruz. Bir de çarpı 2'deyiz. Daha fazla balığımız var. Göreceğiz. Umarım kelle balık gelir. Bak bak bak, giden ekrana bak. Şu artı 2 geldiği zaman hep aynısı oluyor ya. Elde var 1. Hadi bu sefer 3x'i yakalayalım be. Doldur lan şurayı fotoğrafla. Görüyor musun? Görüyor musun abi? 2x'te başladık. Ananızı avradınızı sizin. En küçük balıklar geliyor abi. En küçük balık ne varsa onu atıyorlar. Al işte. Göğe 2x'te başladık. Hay ananızı ya. Şu 2x'te ne zaman başlasam aynısı oluyor he. Oyuna sonradan 2x'e yakalarsak kazanç veriyor ama direkt 2x'te başladığımız zaman mantar. Hiçbir şey vermiyor. Aynen bu şekilde. Bir tane iki tane fotoğraf atıyor, onda da küçük balık yakalıyoruz. Az önce yakaladık da ne oldu? Hepsini çektiler.
İkinci oyuna girişimiz. İki keredir 2x'te başlıyoruz. Hiçbir şey yok ortada. Şimdi sürünme modu başladı. Yalandan iki kere aldı abi. Ya bu sahneyi resmen hatırlıyorum ya. Bu sahneyi hatırlıyorum abi. Hep böyle ilk elden giriş yaptığım zaman aynı şeyleri yaşıyorum. Son spin. Aha ara ödeme geldi. Düzgün bir şey ver. Kötünün iyisi. 120. Seversin bak 120'leri. Hadi koçum. Lan ara ödeme olabilirdi be. Güzel olurdu ha. Yine yok abi. Yakalar mıyız 120'den? Bir şansımız daha var. Hop girdik bakalım hadi. Lan bitirelim, bırak gidelim işte be. Bırak gidelim abi ya. Ulan bu sefer de bomboş salladı, görüyor musun? İlla bir ibnelik yapacak yani. Gönder. Gelsin şöyle sağlam ekran yakalayalım. Yine küçük balık. Çok güzel, çok güzel. Süpersin. Süpersin, devamı gelsin abi. Ulan bağla seriye be. Bağla seriye koçum be. En az 2x olsun. Of. Ekrana bak. Tek harekette bıraktı yine. Son 2. Son spin. Allah'ım ya Rabbim ya. Yine olmadı abi. Yine olmadı. 135'te devam. Lan doğru düzgün artıya geçemedik ya.
Anasını satayım. Bir kere yalandan aldık. Bak. Çektiğinde ulan. Dur abi. Bir de turbo deneyelim ya şansımıza. Kasanın içinden geçiyor ama. Deneyelim bakalım abi. Bir de turbo yapalım. Of. 375 bin görüyor musun? Gitti altın balık. Anca böyle fotoğraf görüyoruz ya. Ara ödeme geldi. En azından bastığımızı çıkardık. Hadi lan. Hadi lan balıkçı. Lan orası da ara ödeme olabilirdi ha. Turbo kasanın içinden geçiyor işte böyle hızlı bir şekilde. 135. Yap oğlum be. Yap lan. Bir şans daha var gelirse eğer. Gelmedi abi. Bu da mı değil? Ayvayı yedik. Al. Bak 3 oldu lan. 3 oldu abi. Biri tutsun ya. Ay sonunda anasını satayım. Bu kaç oldu abi? Dördüncü kez mi giriyoruz oyuna? Yerimizde sayıyoruz hala. Yine 2x'te başlıyoruz abi. İnşallah bu sefer olur. Bak yine aynı sahne. Alttakini ver oğlum, alttakini. En alttakini vereceksin. Allah'ım yine aynısı oldu. Boş. 3 tur aynı şey oluyor, bakar mısın? Yine 2x'ten başlıyoruz. Aynı sahne. Daha fazla balık. Artı 2 spin. Abi geliyor da anasını satayım hiçbir şey yaramıyor ki. Şunları verse işte. Gider şimdi en küçük balığı atar. Bakar mısın abi, ekranın güzelliğine bak. Hay anana avradını senin balıkçı kere.
En küçükleri bizde her zamanki gibi. Elde var bir. Dur lan, müdahale etmeyeceğim abi. Müdahale yok. Müdahale yok. Devam. Bu sefer olsun abi. Şu 3x'e girelim kaçalım ya. Bu sefer olsun abi ya. Lan hiç dokunmak istemiyorum şimdi. Müdahale edince de gidiyor. Bir totem yapalım dedik. Say lan çabuk. Hadi bakalım. İki fotoğraf daha gelmesi lazım. İki de bırakma kendini. İki fotoğraf daha. Of. Of. Lan şuralara bak ya. Bunlar bize gelmez işte bak. Bakar mısın? Bütün kelle balıklar gitti. Al. 13.500 tek kalemle ya. Yok abi, gene aynı sahne. Bak şimdi. Gene 17.000'de kaldık. Basacağım, gene hepsi gidecek. Al. 3 tür aynı sahneyi yaşıyoruz ya. Yarısını kurtardık. Yok abi ya. 3 keredir aynı şey. 180. Yarısı geldi. Gir lan. Abi çıldırmamak elde değil. Başladığımızdan beri 17.000'de takıldık kaldık. 17'den 11'e düşüyoruz. Geri 17'ye geliyoruz. Tekrar aynı şey. Bu sefer sıkıntı oluyor herhalde. Uzadıkça almaya başlıyor zaten. Girmen lazım oğlum. Ara ödeme patlattan bari. Düzgün bir şey şöyle. Yine yok abi. Üstüne gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Biraz zor ama imkansız değil. Yukarıda kaldı. Hoppala girdi vallahi. Kendine sövdürme bak. Kendi ananızı artı ikinizi ya. Verme şunu ya. Şu artı 2'yi verme koçum ya. Bana iyi gelmiyor abi. 240'tan tepeden girdik. O kadar uğraştık. Tepeden girdik abi. Sağlam bir ekran yakalasak tamamdır ya. Bak bak bak. Görüyor musun? İnşallah fotoğraf gelir.
Kanser etti bugün bizi ya bu. Bana gelince de en küçük balıklar. Şöyle düzgün bir ekran çek lan. Bak lan şunlardan birini ver işte ya. Yok abi. Daha ne yapalım abi? 240'tan girmişiz ya. Tek fotoğrafta kalıyor ya. Şuraya bak. Al. Nerene söveyim şimdi ben senin? Ben senin nerene söveyim abi? Tepeden girince de bir boka yaramıyor işte. Orospu çocukları ya bunlar. Zorla küfür ettiriyorlar abi. Zorla küfür ettiriyorlar. Şuraya bak lan, 240'tan girmişiz ya. 75'ten girdiğimizde 6000 lira 7000 lira para kazanıyoruz. Yolunuzu yordamınızı sizin ben var ya. Tepeden girelim, tepeden girelim. Giriyoruz, bir bok yok anasını satayım. Al. 6 mı oldu, 7 mi oldu, kaç kere bonus yakaladık. Hiçbir şey yok, çıldırdım ya. Hayret. Hayret, sonunda daha fazla balıkçıyı verdin. Gene 2x. Belki bu sefer bir şeyler olabilir. Şu artı 2'yi vermezse eğer puşt. Boşa salla lan. Ulan tam istediğim sahne geldi şimdi bak. Tam istediğim ekran, bu sefer inşallah olur. Çıkamadık abi. Bir türlü işin içinden çıkamadık. Elde var 1. Elde var 2. Büyük balık lan, büyük puşt. Baksana abi. Ulan yine mi 2'de kaldık ya? Abi hep küçük balık. 3x gelir mi acaba? 3x geldi. Hadi bakalım. Umudumuz sensin oğlum. Umudumuz sensin. Sabahtan beri bekliyoruz anasını satayım. Zar zor 3x'e girdik. Bakalım ne yapacaksın. Hiç dokunmayacağım abi. Sinir hastası etti ya.
Hadi bakalım. Göreceğiz ne yapacak. Daha fazla balıkçı var. Daha fazla balık var. 2x ile başlıyoruz. Hakkını verirse var ya, kılçıksız çıkarız buradan. Of. Hani lan daha fazla balıkçı? Abi şuraya bak ya. 3x'teyiz anasını satayım ya. Çıldırmamak elde değil ya. Göğe daha fazla balıkçı yakaladık. İnşallah düzgün bir şey patlatırsın. Şaka gibi. Güzel. Doğru düzgün artıya geçemesek de. Güzel abi. 8190. 2 spin daha var. 2 spin daha bitirelim oğlum be. Yapıştır lan son spinde düzgün bir şey. Of. Abiler yok yok. Yok vermiyor abi, vermiyor. Bundan da olacağız şimdi, dur. Bundan da olacağız. 28 bin lira yaptık abi. 15 bin lirayla oturduk, 28 bin lira. Zar zor yaptık onu da. Bir aşağı bir yukarı. Canımız okudu ya. Lan çok rezil bir oyun oldu ha. Tamam kazanç aldık ama oyunun hakkı bu değil yani. Kazancın hakkı bu değil. Bir aşağı bir yukarı şamar olana çevirdi anasını satayım. En azından paramızı kaptırmadık, artıya geçtik. Sinir hastası oldum ya bugün. Kanser etti harbiden. Çıkalım gidelim abi, tadında bırakalım. Hatta dur lan şu 250 TL'yi deneyeceğim. Şansımızı anasını satayım. Bakarsın tutar. Bir de girermiş. Bir daha. Yok abi. 28'de bırakalım. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız dostlar. Selametle biraz uğraştık. Ağzımızı da bozduk ama kusura bakmayın. Bu oyunda sövmemek imkansız abi. Bol şanslar olsun dostlar. Oynadığım sitelerde yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için hepinizin şansı bol olsun.